Dikkatli olalım bir. Ortaya açabilirler dedim mi? Ortaya açamazlar çünkü saniyesi var. Burada. Önde. Aha gördüm. Yedi bayağı. Yedi bayağı oynuyorum. Oha ne oluyor? Bir dakika, beni de bekleyin. Beni de bekleyin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Yeni bir P U B G videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle hızlıca bir şey yapalım arkadaşlar, güzel bir şekilde. Oo, yanımıza bir adam geliyordu da gelemedi. Tamam. Oo, arkamızda bir eleman geldi. Şu A K'yi aldım. Seni alalım kardeş. Tamam. Tamam. Çok güzel. Şuradan Uzi'yi çekiyorum. Adam var. Yedi. Yedi de kaçtı eleman. Oo, ne oluyor hocam? Hocam ne oluyor öyle? Şunu aldım. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Şuradan hemen şu silahları da alıyorum. Ne oluyor arkadaşlar? Yine kaynıyor buralar. Sizler de hemen bir aşağı kaydırıp like atıp ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir de üstüne bildirimleri de açarsanız ayrıyetten mutlu edebilirsiniz beni öyle. Adam önde. Şöyle bir tane bomba atmam lazım sana. Ee, şöyle geliyorum. Al bakayım. Tutar mısın? Tutmaz galiba da. Aynen. Tam da dediğim gibi adam önde. Lan ne yapıyor bu? Hayır, patlayacak. Tamam, patlamadı da biri geliyor. Oo, sinirli elemanımız. Bir mermiyi toplayıp direkt fake vereceğim arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle bir sıksam. Bir fake verelim olmazsa buna. Gelir. Aynen. Tam da dediğim gibi gelir arkadaşlar. Tamam. Çok güzel. üç kill'leyiz. Neredesiniz kardeş? Burada bir yerde galiba. Aha. Orada. Dur, bir tane bomba atacağım. Tutar mısın kardeş? Şöyle sana güzel bir bomba attım. Uf, o ne öyle, o ne? Abo, çok güzeldi de bizim mekana adamlar kapmış. Baksana. Hiçbirini yemedi ya. Bir dakika, şuradan gidiyorum. Adamı görürsem direkt alacağım. Dikkatli olalım bir. Ortaya açabilirler dedim mi? Ortaya açamazlar çünkü saniyesi var. Burada. Önde. Aha gördüm. Yedi bayağı. Yedi bayağı oynuyorum.
Oha ne oluyor? Bir dakika, beni de bekleyin. Beni de bekleyin. Ulan bu ne? Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyor lan bu? Şöyle bir tane molotof atacağım. O da bana atabilir. Tamam. Lan yandı. Kardeş nasıl yandın lan sen? Sen nasıl yandın? Aa, köşeye sıkışmıştır. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde bunların bir paralarını alacağım. Şöyle hızlı bir şekilde bana bir A V M ısmarlar mısın ya oyun? Lütfen. Lütfen. Bak lütfen diyorum. Ya hocam oynamak istiyorum ya. A V M oynamak istiyorum. Vermedi, o zaman yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Şuradan şu eşyaları atıyorum. Asayı. Bir dakika, alacağım asayı. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde buradan gideceğim. Arkadaşlar en son buraya geleceğiz demiştik ve aşağıda birini gördüm. Oğlum bu ne? Oğlum ne yapıyorsun? Tamam, çok güzel. Aşağıda eleman. Şöyle hızlı bir şekilde alacağım. Bu olmalı. Bu olmalı. Bomba atabilir. Bomba atabilir. Geri çıkacağım. Çok kötü öldüm. Oğlum nasıl öldüm ya? Geriye çıkıyorum iyice. Adam bomba molotof atabilir. Sıkıntı yaratmasın bize. Şöyle bakıyorum da atmıyor galiba. Şöyle basıyorum. İnşallah atmaz. Vallahi. Dur bir dakika. Kaldırdım kendimi. Bekle bekle. Sen bekle kardeş. Bekle. Seni alacağım şimdi. İnşallah gösterirsin ya. Vallahi sıkıntı yaratmazsın inşallah. Nerede bu? O tarafta galiba. Dur. Oğlum bir göstersene ya. Rica ediyorum göster ya. Vuramam böyle. Şuraya çıkacağım. Hocam ne yapıyorsun ya? Allah beni uğraştırıyorsun. Arkadaşlar. Uf, bir dakika. Şuraya bir tane molotof atacağım. Oynayacağım bunu. Bekle bekle sen. Aa, molotof var lan burada. Bir tane attım, iki tane oldu. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle ee, bir dakika bir dakika. Molotof sönmeyecek. Adam önde. Geçtim buraya. Mo- bomba mı attı lan o? Şöyle. Yok arkadaşlar. Buna sprey atmak da olmayacak. O zaman biz ne yapalım? Bomba Hacı Bekir lokumumuzu çekiyoruz. Ee, atıyoruz ve patlıyor. Bu değil, bu değil. Diğeri, diğeri arkadaşlar bekleyin. Bunu atıyorum. Hacı Bekir lokumunu tut bakayım kardeş. Of. Of. Biri geldi lan. Hocam bu kim? Bot mu? Aynen botçuk. Allah, adamla iki tane bomba atmış ya. Adam iki tane bomba attı bana. Oha kardeş, niye iki tane atıyorsun ya? Diyeceğim adam neyse. Loot'una bakalım, inşallah aşağı atlamamıştır. Tamam. Tamam. Çok güzel. Oo, sekiz x ne diyorsun?
Oo, ne diyorsun? Çok güzel. Şurayı bir açacağım. Buradan direkt bana direkten verirsen çok sevinirim. Adamsın ya sen P U B G. Vallahi adamsın. Açtım. altmış dörtte paramız var. Bana bir A V M ver lütfen kral, yaptım verdin. Bak bununla vermedin ama diğerinde verdin kral. Verdin P U B G. Kral verdin. Hadi. Yok vermedi. Vermedi. Yapma. Yapmadı. Yapmadı krallığını. <laughs> Arkadaşlar e, ne oynasak ya bilmiyorum. Bir dakika. Bir dakika. Çekiyorum lan Kar doksan sekizi. Bir Kar doksan sekiz oynayalım ya. Biz en son ne zaman oynadık bilmiyorum ama. O ne lan? Bir dakika alacağım arkadaşlar bunu. Tamam. Çok güzel çekeceğim. Tamam. Bunu da aldık. Bu botçuktu galiba da. Allah. Arkaya da drop düşüyor Allah. Arkadaşlar çok uzak. Çok uzak gitmem vallahi. Yakın olsaydı biraz giderdim de bayağı uzak. Oo, o ne? O ne kardeş? Dur, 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 dur. Bir dakika arkadaşlar, şuradaki adamı alacağım da bu ne lan? Botçuk musun kral sen? Botçuk galiba. Tamam, çok güzel. Allah, bu olmadı. Bu kötü oldu. Kardeş şöyle Kar doksan sekizimi çektim. Gösterirsen direkt alacağım. Aha. Gösteriyor. yedi. Çekeceğim. Allah. Sol tarafa doğru sıkıyor da. Biri de bana sıkıyor. Oo, onu gördüm, alacağım onu. Şöyle. Tamam, yedi. Çok güzel. Tamam. A V M ile inşallah kilimi çekmez de. Hadi. Şurada. Lan ölmedi. Bir dakika, kilimi çekecek galiba. Göremiyorum. Şurada. Oo, tamam tamam. Kilimizi çekemedi arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Adamı gördüm. Alacağım şunu. Hadi. Yerinde dur. Lan nasıl yemez? Başının ucundan gitti. Tamam. Çok güzel. Çekemedim. Çekemedim. İnşallah kili gelir. Heh, tamam. Tamam, çok güzel. Geldi kili. Ön tarafta da biri var. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Dikkatli olalım. Aha. Yemedi, yemedi. Yemedi. Bir dakika. Adam görmeye çalışıyorum şu an. Tam yakın taraflarda da. Allah, bu ne? Burada bir drop var. Hocam dikkatli olalım. Dikkatli. Buna bakılmış mı? Bakılmamış. Çok güzel. Adamlar dolu valla. İyi ki de almamışlar. Ben gidiyorum. Gidiyorum. <laughs> O ne ya öyle? Bir dakika. Adamlar geliyor ya oraya. Şu ön tarafa bir geçelim olmazsa.
Arkadaşlar araba geliyor. Araba geliyor, yandık. Allah lan dur. Oo, o ne? O ne? Dur. Bekle. Nerede? Geliyor mu başka adam? Gelmiyor galiba da. Tamam. Oo, P doksan. P doksan çok güzel. Çok güzel. Dona kaldım da. Lan orada bir baygın var. Bir dakika, alacağım bu baygını. Tamam tamam, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar. Oo, başım, ay beynim dondu. Beynim dondu. Gidiyorum buradan. Yeter artık burada durduğumuz. Arkadaşlar burada bir durdum. Ee, bir fişek alacağım. Ee, başka alabileceğimiz bir şey yok gibi de adamlar A V M'nin içinden geçmiş ya. A V M mermilerinin içinden geçmişler valla. Yapacak bir şey yok. Kullanacağız. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar buradan gidiyorum. Fişeğimi uygun bir yerde atacağım. Bakalım nerede atabiliriz. Aha bu ne? Bu ne? Bir dakika. Kardeşim sen neysin? Botçuk. Botçuk çok güzel. Çekelim. Ne yapıyor lan bu? Tutukluk yaptı. Bir dakika. <laughs> Tutukluk yaptı. Çok güzel. Bir hemen bir bıçakla çekeyim arkadaşlar bunu. Uzaklaş. Ay uzaklaşma lan. Tamam. Aldım arkadaşlar bunu da. Çok güzel. Uzaklaşıyor ya bir de. Tam bir dakika. Şurada duralım. Burada bir fişeğimizi sizler için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tüm izleyicilerim için attım fişeğimi. Adam bakıyorum da göremiyorum arkadaşlar. O zaman e, burada bir bekleyelim biraz. Biraz bekleyelim burada. Adam gelirse de direkt alırız zaten. Hadi bakayım bekleyelim. Araba geldi lan, bir dakika. Oğlum araba geldi. Dur kardeş, o fişek benim. Neredesin? Aha. Oo, bir dakika bir dakika dur dur dur. Aha. Şuradan görürüm. Ne yapıyorlar lan bunlar? Kardeşim nasıl yemezsin? Lan bu az önceki. Kardeşim senin P doksanın ve A V M'nle seni vuramadım ama. Bir dakika. A V M'm bende de. Seni almam lazım. Alacağım. Yemedi. Yemedi. Oo, orada birileri ona sıktı. Aha adam gördüm. Adam gördüm. Kardeşim şöyle ikinizden birini alacağım ama ee, seni bir alalım o zaman. Şak. O ne? O ne? Bizim fişek nerede? Aha burada. O nasıl vuruş ya? Arkadaşlar A V M'nin faydaları bu ne ya? Ya en azından bir P doksan verdi <laughs> oyun. Sağ olsun. Teşekkür ederim. Oo, P doksan mermisi biraz fazla olabilir arkadaşlar. Ama biraz biraz az olabilir. <laughs> Bir dakika. Adam burada bir yer. Aha gördüm. Kardeşim sen ne yapıyorsun orada? Hemen çekmem lazım.
Tamam. Çok güzel arkadaşlar. O ne ya öyle? Aha. Orada da biri var. Şöyle yatarak almaya çalışacağım ama. Tamam. Hadi. Tamam. Tamam. Sonunda alabildik. Arkadan da bir botçuk mu? Gerçek adam mı sıkıyor belli değil. Aslında nasıl geçsek? Bir dakika. Biz bir ark... Oğlum dur. Dur. Aslında biz bir ne alalım söyleme arkadaşlar. Biz bir M yirmi dördümüzü çekelim. Ee, şu adamı da alayım bence. A V M mermilerimi kullanayım kardeşim. Şöyle yerinde durursan. Pat. Yedin. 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 Ee, pat. Bak onu yapma işte. Onu yapma. Kolay vuruşlar yapamıyorum ya niyeyse. Bak bazen oluyor. Ben burada A V M'yi bırakıyorum hocam. Bırakıyorum. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar buradan bir duralım. M yirmi dördümüzü çekelim. Şöyle M yirmi dört e, şundan. Tamam, uzatma şarjörümüzü de aldık ya. Mükemmel gidiyoruz şu an. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar buradan gideceğim. Bir dakika. Köprüden hiç gitmeye gerek yok bence arkadaşlar. Şöyle yapsak. Özelliğimize bastık. Zıpla. Tamam. Çok güzel bir şekilde geçtik arkadaşlar. Alana doğru gidelim. yirmi kill. Çok güzel vallahi. Devam ki. Arkadaşlar burada bir durdum. Şunu gördüm de alacağım. Tamam. Tamam. Beeper. Çok güzel. Şunu da alalım. Hadi. Tamam, bunu da aldık arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde çekiyorum. Son bir. Tamam, çektim arkadaşlar. Ee, adam göremiyorum. Şu anlık adam yok etrafta. Orada bir araba var. Arkadaşlar bence biz buradan hemen hızlı bir şekilde gidelim bence. Yani yapabileceğimiz hiçbir şey göremiyorum ben. Şöyle hızlı bir şekilde buradan gidiyorum. Ee, etrafa falan da bakıyorum. Adam görürsem direkt vuracağım. Allah lan o ne? Adam geliyor. Bir dakika indim. Kardeşim ne yapıyorsun? Şöyle kafanı ıskaladım. Çekeceğim P doksan'la. Tamam. Kosmi. Aa, biz bunu vurmuştuk hatırlıyorum. Ee, şey yapmış arkadaşlar. Bunun kaldırması vardı ya, kendini kaldırdı ya. Öndeki adamın lootuna bakıp oradan almış. Neyi var kardeşim sende? M K mı? Ha yok. Lan bir dakika. Buradan gidiyorum hızlı bir şekilde. yüz seksen üç paramız var. Keşke bir tane de fişek alabilsek var ya, sınırsız olsa. Sınırsız olsa. Bir tane alabiliyoruz ya, keşke iki on tane al, alabilsek çok güzel olurdu ya. Neyse arkadaşlar gidelim.
O ne lan? Bir dakika, adam gördüm. Dur şunu alacağım. Kardeşim siz neysiniz? Botçuk musunuz? Gerçek mi? Ne yapıyor lan o? Neyse arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde buradan gideceğim. Tam gidiyordum biri çıkıyor ya. Bu nasıl iş? Neyse arkadaşlar gidelim artık. Yeter burada durduğumuz. Arkadaşlar burada bir durdum. Adam gördüm çünkü şöyle. Yedi. Yemedi. Yemedi. Of, adamları kaçırdım. Burada bir duralım demiştim. De adamı da gördüm. Şöyle kardeşim. Kafanı aldım. Kafanı tam olarak almadım ama vücuduna bir yerine geldi mermi. Onlar nereye gitti? Bir dakika arkadaşlar, ben şu an göremiyorum ama gördüm şimdi. Şimdi gördüm. Kardeşim orada durmayacaktınız. Şöyle aldım seni. Çekmem lazım P doksan'la. Nasıl ölmez ya oğlum? Nasıl ölmezsin? Oraya oynasak mı? Şöyle bir tane bomba deneyeceğim. Giderse gitti, gitmezse de yapacak bir şey yok. Solda birini gördüm. O ne? Kardeşim. Botçuk, botçuk. Niye botçuk var ya sonlara doğru? Niyeyse. Bir dakika. Arkada da biri var oğlum. Önde de adam var. Bir dakika. Arkadakini boş ver. <laughs> Botçuk da oradan darlıyor. Bu ne? Bu da botçuk. Oğlum niye botçuk herkes? Arkadaşlar vallahi yapacak hiçbir şey yok. Sonlara doğru bazen botlar gelebiliyor arada sırada. Benimle alakalı değil, onunla, oyunla alakalı. Şöyle bir tekerlerini alalım onların. Tamam. Onlar şu an kendilerini falan kaldırıyordur. Ay kaldırmışlardır. Canlarını falan basıp buslarını da basıp bana oynayabilirler. Ama oynayamazlar çünkü tekerleri yok. Bir dakika. Şu an etrafımı sağlama alırsam benim için önemli olan o. İki orada var. Biri de orada galiba. O ne? Allah. Son iki. Son iki. Biri gitti. Biri gitti. Şöyle son adamı da kafasını patlatamadık. Sorun yok. Sorun yok. Ee, kardeşim sen göstermeyeceksin galiba adam. Bak. Hadi göster. Göster işte. Gösterir misin? Aha. Yedi. Aha. Yedi. Lan ne yapıyor? Oo kardeş ne yapıyorsun? Allah.
Victory belongs to us.
Kill sayısına hiç bakmadım. Ya oğlum rekoru geçemedik ya. Kill rekorunu niyeyse geçemiyorum ya. otuzda kalıyorum veya otuz birde. otuz kill kırk altı kişilik bir hasar var. Ana silahımız M yirmi dört olmuş arkadaşlar. Vallahi bu videoya bir like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir de üstüne bildirimleri de açarsanız ayrıyetten öyle de mutlu edebilirsiniz. Sağda solda iki tane video var. Onları da izlerseniz mükemmel olur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
They left me for dead, I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn.